Sevgiler, selamlar olsun. Umarım katkı olur, umarım motive olursunuz bu videoyla. Gerçekten zannetmeyelim ki sadece inanmak bir şeyleri katılaştırıyor ve bizi yatay enerji titreşiminde tutuyor. Sürekli analiz etmek, anlamaya çalışmak, anlamaya çalışmak ne demek? Bir şeyi paket halinde bilgiye çevirmek demek. Yani aslında inanma çabası demek. Yaratım enerjisi ya da yaratıcı dersek eğer, anlanabilecek bir bilgi paketi asla olmayacak ve bu mümkün değil. Ve zaten bu çaba da varlığın doğasına aykırı. Çünkü bir devinim içerisinde sürekli değişen akıl ve bakış açısıyla ya da ısrar edersen bu böyle dersen de aynı şey, öbür türlüsü de aynı şey, nasıl olur da anlanabilecek bir bilgiye dönüştürülebilir? Velev ki dönüştürüldü diyelim kendimce ama bu sadece o anki algımla olabilir. Eğer ben bunda ısrar ediyorsam bu da varlığın doğasına aykırı. Bütün kötüler yok olsun canım, aman bu dünyada böyle olur mu dememizle olmuyor. Tıpkı doğadaki ekosistem gibi her şey birbirini tamamlayarak devamını getiriyor. Bugün çok kısa bir belgesel gördüm. Bir zamanlar çok zararlı olduğuna karar verilip bütün kurtlar yok edilmiş, Kuzey Amerika galiba. Çok masum olduğuna inandığımız geyikler bütün ekosistemi belirli bir yıl sonra mahvetmiş. Yani aslına bakarsak kurtlar ay dehşet değil mi? Ve geyikler çok masum. Ama öyle değil işte. Yani bu sadece şimdi tabii bir örnek. Yani her şeyi anlamamız gerekmiyor. Hatta anlamamız gerekmiyor. Bunun yerine gerçekten yaşamamız gerekiyor. Bunun için de yarının ve dünün yakasından düşmemiz ve yakamızdan <laughs> düşürmemiz gerekiyor. Belki de hiçbir şeyi düzeltmeye ve değiştirmeye gelmedin ya da burada değilsin. Belki de gerçekten bir seçimden dolayı da burada değilsin. Buradasın ve öylesine yaşamak için buradasın. Yani bu aslında çok daha basit ama yine bunu da anlamaya çalışırsak çok komplike olabilecek bir şey. Evet. Umarım katkı olur. Umarım gerçekten motive olursunuz ve fark edersiniz, fark ederiz. Anlama çabasının ve var olduğumuzu varsayarken diğer varlıklara nasıl zorbalık yaptığımızın, iyi saysak bile kendimizi görme olasılığı doğar. Sevgiler, selamlar olsun, eyvallah.